Sizi seviyoruz başkanım.
Sağ olun.
Biz de rica edebilir miyiz?
Eyvallah. Tabii tabii. Pardon. Hepimize geçmiş olsun. Umudumuzu yüksek tutacağız, tamam mı? Bir arada bir arada kötülükler bizden korksun. Hadi bakalım gel.
Başkanım bir fotoğraf çekinelim mi?
Tabii. Çok güzel.
Ben de rica edebilir miyim?
Gel.
Ben de.
Buyurun. Fotoğraf çeker misiniz?
Tamam. Aman kızım.
Pardon.
Ver çekivereyim.
Buyur.
Tamam. Gel.
Teşekkür ederiz.
Gel.
Evet.
Yeah, yeah. Okay. Where are you from?
Spain.
Spain. Very good to see you.
Thank you.
Thank you.
A nice, a nice city. Thank you.
Thank you.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Güzel.
Başkanım.
Başkanım.
Başkanım merhabalar.
Dur. Tamam. Dur çekiyorum seni bak. Evet, harika. Evet.
Hayranınızım başkanım.
Şöyle şöyle. Gel. Buyurun, nasılsınız? Gününüz güzel geçsin. Haydi bakalım. Evet, gel güzelim. Hayırlı işler.
Başkanım.
Tamam, tamam.
Antalya'dan geliyorum da.
Evet.
Kocaeli'den geldik biz de.
Nereden?
Kocaeli'den. Sirkeci'den buraya taksiye binemiyoruz.
Taksi konusuyla büyük bir mücadelemiz var.
Oldu başkanım.
Bizi engelliyorlar. Büyük mücadele. Üç senedir.
Taksiye sorduk.
Biliyorum kardeşim.
Mücadeleye devam başkanım.
Üç senedir uğraşıyoruz. Kuruldaki sayıyı değiştirdiler ki sırf o işi yapmayalım diye. Bu kadar olmaz.
Ters
Az az kaldı. Az kaldı.
Sayın Başkanım.
Kızlar ne güzel görünüyorsunuz. Gel tabii.
Başkanım bir ortaya alalım.
Kızlara öncelik.
Başkanım.
Gel, nerede okuyoruz?
Bilfen.
Bilfen sen?
Ben de Melis.
Çektim. Harika.
Ben çektim. Ben çektim.
Başarılar. Kaçıncı sınıftayız?
Ben
Yolunuz açık olsun. Başarılar. Çok çok güçlü olun. Tamam mı? Ha, hadi bakalım. Amin cümlemizin.
E, iftarlardan, yaranlardan Korusun.
Korusun. Aynen. Saygılar. Sağ olun.
Hayırlı işler. Başkanım bir resim var.
Tamam, tamam.
Çok teşekkürler, sağ olun.
En son Sarıyer'de sarıldım.
Gel abi.
Güzel, güzel başkanımla şöyle resmini çekiyorum.
Tamam.
Bir de otelciler olarak çekiliyoruz başkanım.
Tamam.
Otelciler Taksi sorunu çözmenizi istiyoruz başkanım.
Otelciler. İnşallah az kaldı. Şu kritik günleri aşalım, ona da çare bulacağız.
İnşallah.
Merhaba güzeller, nasılsınız? Evet, sağ ol. Sağ ol.
Bak, sağ ol,
Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim.
Geçelim şuradan.
Tamam tamam bırak.
Gerek yok. Gerek yok.
Tamam bırak.
Başkanım bir resim çekebilir miyiz? Başkanım?
Her yerde bir ayrı kotu vardır ya, bir şey olmaz. Evet, saygılar. Sağ ol. Tabii ki.
Eyvallah, teşekkürler. Haydi bakalım, hep beraber güçlü olalım. Nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar.
Allah bağışlasın. İyi misiniz? Ne güzel. Aileyi gezmeye çıkardım. Çek tabii, en güzel aile fotoğrafı bu.
En güzel başkanım, ben de geldim.
Hadi bakalım gel. Gel kuzum, sen de gel böyle. Gel yanıma gel bakayım sen. Evin abisi sen galiba, değil mi? Hadi bakalım. Abla da burada. Güzel. Haydi bakalım. Nerede oturuyoruz? Aa, Urfa'dan geldin. Ne güzel. Hoş sefa geldin. Güzel gezilerin olsun.
Sağ ol.
Allah yuvanızı korusun kardeşim. Hadi bakalım. Buradayım bak. Gel.
Ekrem Bey. Fotoğraf alalım lütfen.
Tabii. Kim çekiyor?
Bir hazır, hazır.
Kolay gelsin.
Gel benim yanıma abi.
Evet, dün size uzaktan selam verdim. Gene aynısı oldu. Başka bir zaman. Nasılsınız? Başka bir zaman. Güzelmiş.
Almanya.
Ee, biliyorum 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 da e, cazip geldi şu an ama başka bir an yaratacağım buna, tamam mı?
Mutlaka bekleriz.
Pardon. Kolay gelsin.
Bodrum Belediye Başkanı ben de arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Merhaba. İyi misiniz?
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin. İyiyiz, gayet iyiyiz. Bir başka gün ziyaret ederiz gene, tamam mı?
Tamam, her zaman bekleriz.
Necdet Sakoğlu. Allah Allah. Ne zaman basmış bunu?
Biraz eski.
Ha. Necdet Hoca ile çalışıyoruz biz. Büyükşehir yayınlandı. Ha şurada iki bin yedi. Hmm.
Biraz bazen sahaflardan da yakalayabilirsin.
Oluyor. Gelirim ben buraya.
Tamam.
Seni de ıskaladık orada. Haklısın. Eyvallah.
Benim sizi görmem milyonda bir ihtimaldi. Çok memnun oldum.
Ne mutlu bana. Biga'ya geldim geçenlerde.
Ben yoktum.
Ayaküstü. Gel gel.
Hadi kolay gelsin, iyi günler. Ben yok.
Ne güzel. Vallahi onlara hayır denmez zaten.
Maşallah.
Ben senden. Evet aman. Hadi bakalım. En güzeli bu değil mi? Gel. Ama dur ablayla bir çekilelim. Vallahi işte olduğu kadar gel. Sağ olun. İyi günlerin olsun. Tabii çekiyor musun? Hoş geliyor musun sen de? Ha çek.
Başkanım.
Ha siz çekiyorsunuz. Pardon, merhaba.
Gel gel babacığım.
Dur dur.
Başkanım.
Çocuk kulübü yaptık burada güzel.
Tamam başkanım.
Gel canım.
Başkanım.
Nasılsın? İyi misin?
Ya abi.
Başarılar.
Başkanım.
Gel.
Başkanım.
Gelin bakalım.
Çocuğu.
Pardon. Ekrem Bey, seksen dört senelik bir İstanbullu olarak Bir resmimizi çek, çekebilir misiniz?
Evet. Evet efendim. Tamam efendim, ne demek? Lütfen. Burada en kıdemli sensin.
Başkanım.
Allah korusun. Allah ne diyelim.
Tamam başkanım.
Üzüntümüz var ama beraber aşacağız. Beraber
Başkanım bir bakar mısınız?
Evet. Bir gariplik var.
Ekrem Bey.
Tamam tamam.
Çok teşekkür ederim.
Buyur abi gel.
Başkanım.
Gel abi.
Yabancı yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi. Ne güzel. Oo.
Viyana'dan gelen bir fotoğraf.
Burayı kim çekiyor?
Bir saniye dur.
Amcamızı biz çekiyoruz herhalde.
Murat
Çek. Tamam. Hadi bakalım. Gel.
Ekrem Bey teşekkür
Geçiyoruz. Sağ olun efendim.
Sağ ol.
Nasılsınız? Teşekkürler. Gününüz güzel geçsin. Hadi bakalım. Evet, haydi. Tamam.
Viyanalı var.
Gel. Kim çekiyor Viyana? Viyana'ya selam söyle.
Teşekkürler.
Gel. Gel.
Ben selfie çekebilir miyim?
Gel. Çek tabii. Aferin, güzel oldu. Sağ olun. Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Tamam.
Rica etsem oğlumdan.
Tabii tabii tabii.
Şeyden geliyoruz.
Tabii çekileceğiz. Gel. Aferin.
Bak gördün mü?
Haydi bakalım.
Başkanım.
Avukat
Evet, çok seviyoruz.
Bana da yemin ettin. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Bir, bir dakika.
Sevgiler.
Başkanım, başkanım bir fotoğraf alabilir miyim lütfen?
Sağ olun. Sağ olun. Birbirimizi hep sevelim. Hadi bakalım. Tamam.
Bir, bir fotoğraf lütfen.
Tamam ablacığım, beraber çekeyim bak sen.
Teşekkür ederim.
Oo, on, on saniye.
Torunum yapmış.
O on saniyede biz akraba oluruz seninle.
<laughs> Olalım. Zaten ben seni çok seviyorum başkanım.
Vallahi. Ne mutlu. Vallahi en uzun şeyi bulduk.
<laughs> Çok teşekkür ederim başkanım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bahtın açık olsun.
Bir resimde bir
Evet.
Evet bakalım.
Beraber miyiz? Yok. Değil. Harika.
Yok, ben şöyle.
Ayrı.
Delikanlı sen kimle geldin? Nerede baban? Gel bakayım.
Ben bir çekeyim başkanım.
Babası nerede? Gel gel.
Bana bakabilir
Tamam, sana bakıyorum.
Çocuğu bir getireyim mi? Bir
Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Babası
Gel, babası da geldi.
Daha Konya'dan geliyoruz.
Hoş,
Hoş geldiniz.
Çekim hatıra kalsın.
Ne mutlu bana. Allah bağışlasın.
Ekrem Bey, bu kız da sizi görmek istiyor.
Tamam. Tamam. Gel. Kızlar nasılsınız?
Gördün mü?
Vallahi sizi gördük, iyi olduk hadi.
Bak oraya bak.
Tamam, harika. Gezmeye mi çıktınız?
Gel şimdi hadi anne.
Beraber. Büyükleriniz yok. Aferin bunlara, cesur kızlar işte bunlar.
Gelin bu tarafa biraz da gelin böyle.
Gel gel gel.
Gel.
Gel gel. Son günlerde gördüğüm en cesur grup bu grup.
Geç buraya bak, bak annene bak.
Gel.
Harika.
Başkanım burada.